Aracımız iki bin beş beş yirmi i. Yaklaşık altı aydır bizde. Bu aracı size tanıtmaya çalışacağız. Ee, işte aracın özellikleri, kronik problemler, araca yaptığımız değişiklikler, masraflar, bunlardan bahsedeceğiz. Ee, şimdi buradan baktığımız zaman şurayla başlayalım. Ee, kapı kontrolleri. İşte dört cam otomatik. Burada ayna kontrolümüz var. Elektrikli sağ sol. Ee, bu araçta katlanır ayna yok. Normalde katlanır ayna olanlar da şurada ekstra bir tuş oluyor. Bilginiz olsun. Kapılarda airbaglerimiz var. Ee, bunda standart paket bu araç. Ee, sekiz adet airbag var. Sadece ön kapılarda, arkalarda yok. Ondan sonra şöyle geçelim. <clears throat> Evet, burada far kontrolleri ve e, şurada gösterge aydınlatmasının seviyesi var. Otomatik far kontrolü. Şurada hız sabitleyici. Buradan da anahtarı nerede? Tamam. Şunu kısalım. Evet, aracımız e, de çalıştıralım hatta. Buradan yol bilgisayarı kontrol yapabiliyoruz. Evet, şu anda yüz kilometrede şu benzinde kullanıyorum belli bir süredir. on üç litre gösteriyor. Ama bu veri şehir içi verisi. Biz biraz da gördüğümüz yerde bastığımız için. Şurada işte anlık hız, işte kalan yakıtla gideceği kilometre, ortalama hız gibi şeyler gözüküyor. Şu yukarıda da işte saat ya da arıza olduğu zaman buradan görülüp buradan resetlenebiliyor. Ee, ondan sonra bu tarafta da silecek kolu var. Otomatik yağmur sensörü var şurada. Sensörümüz de şurada. Hem far hem yağmur sensörü burada bulunuyor. Ondan sonra ondan sonra Buradan gör, gör, görebiliyor musun? Göremiyorsan diğer taraftan da sen de e, dijital klimamız var. Sağ sol farklı kontrolleri burada. C D çalar. Bu ve e, standart tip ekran var. Bu orijinal arabanın o yıllardaki ekranı. Şurada e, bu ekranın kontrolleri. Yani buradan mesela klima ayarlarını ekranı görebiliyor musun? Klima ayarlarını buradan değiştiriyoruz.
Görüyorum.
Bundan sonra ne var burada? İşte radyo, C D ayarı. Burada communication, bu araçta yüklü değil. Bluetooth'tan bağlanma. Burada da işte aracın yol bilgisayar bilgileri var detaylı. Ortaya bastığımızda da aracın ayarlarını görüyoruz. Burada e, işte servis ve mesela işte aracın bakımına ne kadar kaldı. İşte ne bileyim frenler, filtreler, bu tarz şeyler. Standart bir ekran. Ondan sonra e, şurada hem şoför için hem de şurada da yolcu için bardaklıklarımız var. Bunlar çok güzel. Bunlar genelde bazı araçlarda B M W'de hastalık bozuk oluyor, kırık oluyor. Bizim de sağ bardaklığımızda sıkıntı vardı. Bunu değiştirdik. Ondan sonra şurada e, park sensör kontrolü var. Şu şekilde gösteriyor ekranda. Önde ve arkada tamponlarda standart olarak bu bulunuyor. Ve şurada meşhur D S C tuşumuz var. Basınca şu şekilde sistemin biri aktif oluyor. Ee, ama yani yarım kontrol ediyor arabayı. Yani şey tam e, kaymıyor.
D S C dediğin
Bunu B M W'ciler bilir zaten. Arabanın arkasını serbest bırakıyor yani. Arabanın kaymasını engelleyici sistemi deaktive ediyor. Ama yarım. Tek tuş bastığın zaman yarım oluyor bu. Buna uzun süre bastığın zaman bu sefer komple deaktif oluyor. Artık arabanın arkası serbest. İstediğin gibi yanlayabiliyorsun yani.
yanlayabilirsin.
Hiç böyle yani teker kaydığı zaman frenleme falan yapmıyor. Zaten şurada da ekranda da şöyle bir ışık yani la, e, ikaz geliyor. Oradan da anlıyorsun. Bir daha bastığın zaman da normale dönüyor. Ondan sonra bu aracımızda
Sunroof.
sunroof var. Evet, ekstra bu paket olarak her arabada yok. Bunu opsiyon olarak e, koymuşlar. Okuma lambalarımız var. Bunları biz ben değiştirmedim L E D'e. Şurada da aynalarımız. Aynaların da aydınlatması var açılınca otomatik. Sarı ışık daha bir arabanın içi bej olduğu için daha hoşuma gitti. Değiştirmedim. Ayrıyetten şurada da şurada şu an gündüz vurmuyor ama şurada da iki tane kırmızı ışığımız var. Bunlar gece belli oluyor. Bütün konsola vuruyor. Konsolu aydınlatıyor.
Ben hatta arabayı ilk aldığımda bir yerden bu ışık nereden geliyor diye buraları aramıştım bayağı bir. Ondan sonra tavandan geldiğini fark ettim. Aynı ışıklardan e, kapılarda da var. Şimdi kapılara yaklaşabilir misin? Bak bir tanesi, biri orada, bir tanesi de şurada. Bak aynen. O, o da e, cebi aydınlatıyor. Öbürkü de kapı kolunu, evet, iç cebi aydınlatıyor.
İç cebi aydınlatıyor. Bu ışık da kapı kolunu aydınlatıyor.
Aynen, inerken yardımcı oluyor.
Okey. Şurada orta konsolda ne vardı?
Evet, burada burada da orta konsolda çok güzel bir kol dayama var. Ben arabayı kullanırken kolumu şöyle koyuyorum. Çok rahat kavruyor. Şuradan açı, açabiliyoruz bunu. Şöyle. Böyle bir göz yapmışlar bu şekilde. Burada altta bir göz daha var. Şöyle. Bunun fullerinde burada telefon oluyor. Bunda yok. Şunu kapatalım. Ayrıca e, şu el frenini bırakayım. Şu da bir kademe öne uzuyor. Biraz daha konfor için yapmışlar. Tekrar geri şöyle oturtturalım bunu.
Arka tarafta.
Arkaya geçelim. Bir de arkayı anlatalım. Devam ediyor mu çekmeye?
Hı hı.
Arkada da şöyle kol dayama var. Şur şuradan açılıyor şöyle. Bu şekilde bardaklıklarımız. Bunlar da güzel. Yani silikon bardağı tutuyor.
Hı hı.
Şurada da bir gözümüz var böyle. Yani zaten beş serisi tamamen konfor için yapılmış. Diz mesafesini görüyorsunuz. Şu an bu benim boyum bir yetmiş altı. Yani hatta bayağı da koltuk bana göre geride olmasına rağmen şu şekilde gayet rahat bir yolculuk yapabilirsiniz burada.
Tavan yüksekliği.
Tavan yüksekliği de işte boyum bir yetmiş altı, ona göre bayağı da payda kalıyor yani. Bundan sonra şurada klima kontrolleri var. Arkadaki ha şimdi. Burada da işte klima kontrolleri var. Ee, işte burada aç, açık kapalı, evet, çift taraflı ve sıcak soğuk olarak.
Çift taraflı herhalde.
İşte bu fulllerinde buralarda koltuk ısıtma falan oluyor. Arka koltuk kontroller için Ara, araca göre opsiyon olarak değişebiliyor. Burada da yine burada da yine arkadaki yolcular için yine e, ışık kontrolü. Şurada, şurada da hoparlör var. Bu da bu şekilde.
Arka airbagler.
Evet, arkalarda da arka direklerde airbagler var. Ee, ön direklerde de var. İki tane de ön kapıda ve e, direksiyon ve yolcu airbag olmak üzere toplam sekiz adet airbag var bu araçta.
Ya biz bu arabanın e, lafı gelmişken onu da söyleyeyim. Şurada mesela göründüğünde su izi var. Burada genelde şeyler, e, bunun hastalığı sunroof tahliyeleri tıkanıyor. Tıkandıktan sonra bu arka çamurluğun tekerin arkasında kalıyor. Oralar tıkanınca su, buradan gelen su doluyor. Sonra buradan içeriye akmaya başlıyor. Başımıza öyle bir problem geldi. Tahliyeleri açtıktan sonra bu kesildi. Tabii bunun detaylı temizliğe girmişti ama tekrar bu kiri kusmuş dışarı. Evet. Biraz da motor hakkında konuşalım. Bu iki nokta iki genel ya işte olduğu kadar <laughs> arabasına göre.
Bir canavar yatıyor.
Şimdi genelde bu araçlarda ya beş yirmi, üç yirmi deyince millet iki bin zannediyor ama bu benzinli o zamanki motorlar iki bin iki yüz olarak üretilmiş. Ee, üç serisi E kırk altıda ve beş serisi E altmışta. altı silindir bir motor. Tüpümüz var bizim Prins marka. Enjektörlerimiz orada. Tabii tüpsüz biraz buna binmek cesaret istiyor. Gerçi şu ara biniyoruz. Benzin indirimli olduğu için. Şurada çift taraflı hava filtresini görüyorsunuz. İki tarafın polen filtreleri. Yani motor güzel. yüz yetmiş beygir. Sanırım iki yüz yirmi Newton torku vardı. Yani bin yedi yüz kilo yaklaşık aracımız. Yani araç için standart bir motor yani. Güzel, performanslı. Güzel bir sesi var. Çalıştırayım mı? Bir sesini kapıdan, kapıdan çıkayım.
Evet, bir ses alalım.
Yani motor sesi güzel, içeriye de iyi geliyor. Yeni nesil B M W'lerde biraz daha motor hacmi küçüldüğü için, yani turbo destekli olduğu için bu zevki pek alamıyoruz. Aracımızın bagajını görüyoruz. beş yüz yirmi litre bir bagaj hacmi var. Gayet geniş. Ya ben buraya e, bebek arabasını yani çok rahat sığdırıyorum, atıyorum içeri. İçeride geziyor ya da üstüne bir sürü de eşya koyuyoruz.
Dibe, uya- dibe uzanmak zor.
Aynen. Yani bir de lastik var. Yani ona göre kıyaslayın. Bunda şey simit L P G'miz olduğu için yedek lastik burada. Aracın burada da o standart, e, şöyle göstereyim, açalım. Yardım kiti var. Anahtarlar falan orijinal bir şekilde durmakta. Bu genelde çoğu B M W'de bunları çalıyorlar. Bunları bulmak zor. Biz şanslıyız. Hiç dokunulmamış. Sigortalar hepsi burada.
Yedek sigorta var.
Yedek sigortalar aynen.
Akünün yerinde göstermişler. Yani nerede oldu?
Yani şöyle bakarız bir. Bu şunun altında duruyor da. Yani akü de bunun altında duruyor. Genelde araçlarda önde olduğu için e, farklı yani. O, evet.
Bu aracı alırsanız aramayın aküyü ön tarafta.
Aynen. Aküyü aramayın. Burada duruyor.
Burada ayrıca sigorta paneli de var.
Bagajda sağ tarafta.
Aynen. Sigor evet, aynen öyle.
Sigorta panelimiz içeriden mi?
Şimdi açıp gösteremiyoruz ama aynen.
Burada. Bir de torpidoda var ayrıyetten bu sigorta paneli.
Sigorta paneli de aynen iki ayrı yerde. O da orada. Evet, burası böyle. Şimdi aracın dışına gelelim. Yaptırdığımız şeyler, aldığımızdan beri yaptığımız değişiklikler tarzında. Şimdi aracın mesela farlarından bahsedelim. Farlar e, xenon. Orijinal xenon var. Zaten bu arabayı yani bilenler bilir. Şurada da bunların meşhur kaşları var. Angel'lar. Angel'ları beyaza çevirdik. Şimdi gerçi gündüz olduğu için belli olmuyor ama. Ondan sonra M böbrek taktık aracımıza. Bunları da M renkte boyadık. E, normalde orijinalde bu aracın e, tamponları standart paket olduğu için bu şekilde değil. Buna M teknik aldığımızda vardı üstünde. Tampon takmışlar. Biz detaylarını siyaha çevirdik. Ön flapları, işte B M W amblemini siyah hale getirdik. Şöyle gelelim. İşte ne yaptık? Ee, buna on sekiz inç P V C ee, jant kullandık. Lastik iki yüz kırk beş kırk on sekiz. Kışlıklar vardı on yedi. Biraz daha konforluydu. Ee, elli yanak vardı onlarda. Ama biraz da görsel olsun dedik. Biraz da konfor olsun dedik. on dokuz değil de on sekiz kullandık. Şu M ızgaralar, bunlar zaten şu da kayar sinyal. Hatta şöyle açalım onu. Bunlar şey site ismi falan verebiliyoruz. Bunlar hep AliExpress ürünü ama çok güzel duruyor. Ben görüyorum mesela birçok e, böyle siyaha çeviren E altmışlarda bu sinyal genelde parlak duruyor millette. Ama bu siyaha çevirirlerse daha güzel olur. İşte ön çıtalar siyaha kaplandı. Aynalar. Sonra şöyle gelelim. Bu çıtalar normalde kromdu. Yani siyaha çevirince çok göze batıyordu. Bunları da kaplattık. E, balık sırtı anten. Bu arada aracın anteni burada değil. Bu balık sırtı anten sadece süs. Altında bir şey yok. E, stoplarımız araç L C paket değil. Standart stop. Bunlara da bir numara film tarzında kalınlığında bir kaplama yapıldı. Ve stop çerçevesi. Aynı şekilde spoilerımız, e, M logomuz siyah oldu. Alt Aynen. Altta difüzörü kaplattık. Aynı aracın renginde Akrapovic egzoz uçlarını bulup montajladık. Güzel bir görüntü oldu. Aracın rengini merak edenler için aracın rengi Indianapolis Red olarak geçiyor. Normalde M beşlerde kullanılan bir renk. Ama özel istek üzerine çıkıyor fabrikadan. Burada park sensörlerini görüyorsunuz. Arka park sensörleri önde de var. Ee, ha, şu laf sırası gelmişken kronik problemlerden bir tanesi de şu arka cam sihirleri. Bunu aldığımızda çok kötü durumdaydı. Biz bunu değiştirdik. Şu anda da ne kadardı? Yaklaşık üç yüz lira civarında bir fiyatı var bunun. Arkadaşlar da bilgilendirme olsun. Evet arkadaşlar tekrar merhaba. Şimdi aracın içindeyiz. Ee, biraz da aracın içinden anlatalım size. Hem de aracın gidişi, işte kronik problemler, masraflar, bakım maliyetleri, bunlardan bahsedelim. İşte motordan, şanzımandan. Ee, aracımız söylemiştik iki nokta iki e, benzinli motora sahip. yüz yetmiş beygir güç üretiyor. iki yüz yirmi Newton torku var. Şanzıman olarak da Z F altı e, altı ileri güzel bir şanzımanı var. E, yalnız bu aracı alırken dikkat etmeniz gereken en büyük şey şanzıman. E, baktırmanız gereken şey motor e, öncelikle şanzıman. Çünkü şanzıman maliyetleri e, yani bir revizyonu gerçekten yüksek fiyatlara çıkabiliyor. Yaklaşık biz bu aracı e, şöyle birkaç problem vardı şanzımanda. E, bunlarla beraber hepsi yapılsın, e, yağı da değişsin, filtresi de değişsin istedik. Komple rektifiye yaptık. E, yaklaşık on on bir bin lira maliyeti buldu. E, orijinal yağ, orijinal filtre kullandık. Yaklaşık on iki litre e, yağ alıyor. Z F altı yağ kullandık. Bunda yaklaşık litresi yüz lira. E, şanzıman filtresi karterle birlikte bu araçta değişiyor. Yani bazı araçlarda karter sökülüp içinden çıkıyor filtre ama bu karterle e, birleşik halde. Bunda yaklaşık dört yüz lira fiyatı var. Bizim değiştirdiğimiz zamanda. E, türbinli, genelde bu araçta türbin problemi oluyor. Türbin balansı bozuluyor. E, onun da bu kronik problem yani iki yüz bin civarında oluşuyor bu kilometrelerde. O da iki buçuk üç bin lira maliyeti var e, tamiri.
Vites geçişleri iyi diyebiliriz. Bir, e, yani ne, yeni nesil neydi senin şeydeki Leon'daki?
D S G.
Yani D S G'ye göre o kadar hızlı değil ama yine performanslı bir vites.
Kavşaktan sol yapıyorsun.
Hızlanması, e, aracın kilosu bin yedi yüz kilo bu arada. E, ekspertizde aracı alırken tarttırmıştık. bin yedi yüz kilo civarı çıktı. Yani kasa ağır. Bir, bu motor mesela, e, üç serisinde de var ama üç serisini uçuran bir motor ama beş serisinde biraz daha hantal kalabiliyor. Bu aracı, yani bu kasayı almayı düşünen arkadaşlar varsa daha çok, e, beş otuz, beş yirmi beş tercih edebilirler. Daha performanslı. Çünkü bunun fabrika verisinde sıfır yüzü dokuz nokta dokuz olarak gözüküyor. Biraz, e, hantal kalabiliyor yani.
beş otuzların yedi nokta bir.
Evet, aynen. beş otuzlarda daha performans alınabiliyor üst devirlerde özellikle. Ee, aracımızda L P G var. Prins L P G. Prins'in son sistemi değil ama o zamanki son sistem takılmış. iki bin on ikide takılmış. Şu anda sekiz bin liralık bir sistem var üstünde. Buna nazaran da bakım maliyetleri biraz daha fazla olabiliyor. Yani bir filtresi üç yüz lira civarında olabiliyor. Normal standart bir araçta mesela bin beş yüz iki bin liralık bir Atiker'de filtre maksimum elli liraysa bunda bu fiyatları bulabiliyor. Ama bu araçlarda da Mercedes, işte B M W, Audi bu tarz araçlarda da daha çok bunlar tercih ediliyor. Yani buna gittiği söyleniyor daha doğrusu. Performans olarak kaybın en az olduğu söyleniyor. Ama şunu söyleyeyim, benzini alınca aradaki farkı anlayabiliyorsunuz. Yani ne kadar Prins olsa da iyi olsa, yani iyi olsa da öyle dense de bu fark ediliyor.
Peki ayarına baktırmayı düşündün mü? Ya ayarında olabilir mi?
Ayarına bakıldı, evet, ayarı yapıldı. Aldığımızda biz zaten aracı motor mekanik olarak, e,
Sağ.
bakımlarında yeniden yaptırdık. Yeni yapılmış bile olsa yağını değiştirdik. Castrol Edge kullandık. beş otuz. E, aracın yağ, motorun yağ yakmasını bilmediğimiz için önce ben bir beş otuz deneyelim dedim. E, yağ yakma durumuna göre on altmış atıyorlar genelde. Şu anda pek bir yağ yakması yok gibi aracın. Ee, birkaç kaçak, kaçak vardı. Geçen yaklaşık altı bin kilometre oldu. Yağ çubuğuna baktığımızda yani yaklaşık bir litre bir eksilme gördük. Onda ben kaçak kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ee, yine on bin bakımı geldiğinde tekrar bakacağız. Ee, ayrıyetten şanzıman takozlarını değiştirdik. Şanzıman takozları artık, e, iyice oturmuştu yerine. Aracımız bu arada aldığımızda yüz seksen iki bin kilometredeydi. Şu anda evet yüz seksen dokuz bini görmüş durumda.
yüz seksen dokuz bin.
Motor kulakları oturmuş durumdaydı. Ee, ani gazlam, gaz vermelerde ya da frenlemelerde, e, Motor kasayı sarsıyordu.
Sol.
Motor kulaklarında Lemforder marka kullandık. Ee, motor kulağın tanesi üç yüz lira bu arada. Çıktı altı yüz. Yine o zamanki fiyatlardan bahsediyorum. Biz değiştirdiğimizde bir altı ay oldu. Şu an piyasa biraz daha artmış olabilir. Ee, on bin bakım maliyetleri. Gerçi bunun araçların yağı, yağı Castrol on beş binde değişiyor ama biz daha sağlıklı olsun diye on binde bir değiştiriyoruz bunları. Yani o öyle yapmayı düşünüyoruz. Ee, yedi litre yağ alıyor burada, bu arada motor. Ee, yağın da litresi yaklaşık altmış lira civarında. Ee, işçilikle, filtrelerle birlikte yaklaşık sekiz yüz lirayı buluyor. Yani bundan önce ben de iki bin iki model miydi Focus?
Evet.
Focus vardı. Yani maksimum üç yüz liraya on bin bakımını hallediyorduk. Ama bu araçta sekiz yüz lirayı buluyor. Yani aslan beslen yeminden korkmaz lafı geliyor bu arada aklıma.
Zaten yedi litre yağ alıyor yani.
Ee, evet.
Diğer standart arabalar üç buçuk dört litrede kalıyor.
Aynen, aynen dört litre, dört buçuk litre falan alıyor, alıyordu Focus. Bu biraz daha evet fazla alıyor. Yağı da pahalı olunca oralara çıkabiliyor. Ya bu bilgileri şimdi bu aracı almayı düşünen arkadaşlar için veriyoruz. Yani bu tarz bir araç aldığınız zaman yine bir mekaniğine yani minimum nasıl diyelim iki buçuk üç liradan başlıyor.
Şanzıman revizyonu falan yapılmış zaten.
Hadi şanzımanı boş ver. Yine işte ufak tefek derken yine bir beş kağıdı buluyor yani mekanik masrafları. Aracı aldığınızda hani son paranızı da almayın. Kenarda da biraz paranız bulunsun. Ani bir nereden gidiyoruz buradan?
Hı.
Ani bir yine bir şanzıman motor problemine karşı da tabii kenarda paranız bulunsun. Yoksa aracı tabii evin önünde yatırmak zorunda kalırsınız. Ee, ayrıca e, şeyden bahsedelim. Mesela aracın yol tutuşundan bahsedelim. Aracın üzerinde iki yüz yirmi beş elli on yedi kışlıklar vardı. Ee, şu anda biz iki yüz kırk beş kırk on sekize geçtik yazlık lastiğe. Daha iyi oldu. Yalnız direksiyonda ben şunu fark ettim. Genelde bu araca on dokuz jant atıyor arkadaşlar. M beş jant kullanıyorlar. Böyle işte beş kol jant falan atıyorlar. Genelde bu araca üç dört tip jant var en çok beğenilen. Ama şu on sekizde bile iki yüz kırk beş lastikte, e, direksiyona yükünü ben fark ediyorum. Dönüşlerde biraz zorlanma olmaya başladı. Hatta, e, bazen kısa mesafede yani düşük hızlarda pompanın, direksiyon pompasının da böyle bir hafiften zorlandığını fark ediyorum. Sesi değişiyor yani. Bilginiz olsun. Yani daha büyük ebatta lastikte ve ağır jantlarda ki bu bizim taktığımız B B C'ler, e, biraz daha yan sanayi ama kol sayısı az ve daha hafif. Ona rağmen bir zorlanma var.
Şimdi aracın bir de yakıtından bahsedelim. Asıl en çok merak edilen konu.
Devam mı?
Direkt direkt.
Ee, en çok merak edilen konu bu. Şimdi aracın ben L P G'sini yani, yani üç dört kere ölçme şansım oldu. Boş depo doldurup e, L P G üç buçuk, üç altmış iken şehir içi, bir de biz e, sert kullanıyoruz aracı. Yani ışıklarda falan boş bulduğumuzda gazlıyoruz. Yani o en sert kullanımımıza baktığımızda altmış kuruş civarında yakıyor L P G'de. E, bir de genel bir kanı var zaten, bu beş yirminin bu iki bin iki yüz motoru bu kasaya ağır geliyor gibi. Kalkışlarda biraz zorlanıyor gibi. Onu da e, hesap edersiniz.
Yani ben eee, şöyle söyleyeyim.
Yani
Senin dediklerini ben de duydum daha önceden.
evet.
İlk defa kullanıyorum şu anda beş yirmi. Bana çok ağır gibi gelmedi. Yani şu an şehir içindeyiz evet.
Evet.
Ama kalkışları falan gayet alt devirleri canlı yani.
Yok, evet evet. Aynen, yani bu motor bu arabaya yetmiyor diyorlar ama hakikaten yani performans olarak güzel. Güzel bir motor. Arabaya da yani standart, evet, standart bir arabadan bu arabaya beş yirmiye geçenler bu aradaki farkı çok bariz anlayacaklar zaten.
Ölü diyorlar. Bence ölü değil yani.
Hızlanması olsun. Ee, üst devirlerde zaten yedi bin devir var. Devri de sonuna kadar görüyor basıldığı zaman.
Ağır, ağırlığına göre gayet iyi bence.
Evet, yani bin yedi yüz kiloluk bir araca göre gayet performanslı. Ama daha dediğimiz gibi videoda daha performans isteyenler olursa tabii ki beş otuz, beş kırk beşi bir de var bu arabanın. Yani parasına göre gidiyor. M beşe kadar gidiyor yani.
beş otuzda tutamıyorsun yolda.
Evet, beş otuzda evet.
Gaza gaza dokunmaya korkuyorsun.
Virajlarda evet, e, onu da söyleyelim. Bazen viraja girerken özellikle ıslak havalarda, ıslak zeminde bir korku veriyor insana. Arkadan itiş olduğu için bir acaba kayar mı deyip ayağımızın frene gittiği oluyor. Bu gerçek de var yani, onu da bahsedelim bu arada.
Dikkatli olmak.
Evet, dikkatli kullanılması gereken bir makine. Özellikle yani beş otuzda daha da dikkat edilmesi gerekiyor. Bir anda tekerlerin zaten içeride hemen dönünce uyarı geliyor. Boşa sardığını görüyorsunuz.
Işıkların yandığını görürsünüz yani dikkatli olmazsanız.
Yani ışıklar hemen ilk aynen yanıp sönmeye başlıyor. Bunu bilmeniz lazım. Biraz tecrübe ettikten sonra buna alışıyorsunuz tabii. Dikkat etmeye başlıyorsunuz.
Tamam.
Ee, benzinde de kaç gösteriyor? Mesela şu an on üç buçuk gösteriyor ama ben ee, şu an hep şehir içi kullanıyoruz. Ortalama da yaklaşık on bir nokta sekiz. Yani işe gittiğim mesafede biraz e, hani uzun yol gibi bir kısım da var. Genelde on bir nokta sekiz, on iki o civarda benzinde yakıyor. Yani bu kasaya, bu motora göre de baktığın zaman çok bence düşük yani yakıt miktarı.
Ki Focus'ta ben hatırlıyorum kaç, on litre falandı galiba onun mesela. Eski sistemdi biraz ama yeni nesil mesela işte ne var?
Ben de
Toyota Corolla falan hani benzinli. Yani onların yakıtlarına bakıldığı zaman bu performansa değer diye düşünüyorum.
bende i yirmi vardı, bir yirmi beş, sekiz buçuk dokuz yakıyordu şehir içi ve de sıfır arabaydı.
Yani. Evet.
Kilometresi çok düşüktü öyle olmasına rağmen.
Yani beş yirmi, beş yirmi beş, beş otuz. Bunların arasında da çok bariz bir yakıt farkı yok. Yani oynasa oynasa bir litre, bir buçuk litre falan oynar yani. Yani buraya kadar göze alan zaten korkmasın, ondan sonrasında göze alsın derim bence. Zevk, bu arabanın zevkini yaşamak istiyorsanız. Ayrıca bu aracı aldığımda ben şunu fark ettim. Yani şöyle bir gazladık hafiften. Ee, araçta trim sesi gelmiyor arkadaşlar. Yani iki bin beş model, on beş yaşında bir araç. Yani benim önceki araç da yani kaç, on sekiz yaşında falandı ama acayip mesela yol sesi olsun. Ya tabii şimdi bununla o kıyaslanmaz ama e, beş serisi bir yani makam aracı, zamanının makam araçları. Şimdikiler de öyle. Ama yıpranma olsun, trim sesi olsun hiç içeri ses gelmiyor. Standart bir müzik sistemi var mesela. Müzik sisteminde de bu yalıtım sayesinde güzel bir ses alabiliyorsunuz. Tabii fulllerinde Logic yedi ses sistemi var bunların. Daha güzel, daha kaliteli ses. Full paketlerinde opsiyon olarak. Yani araba tok gidiyor zaten. Binen arkadaşlar da söylüyor zaten. Yani kendi araçlarıyla kıyaslama şansı bulduklarında aradaki farkı çok fa-, fark ediyorlar.